Merhaba sevgili birinci sınıflar. Evim Benim Okulum kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde A ve N seslerini birleştirmeyi farklı çalışmalarla göstereceğim. Umarım çok keyif alırsınız. Hazırsanız başlıyorum. A, N, An, An. Harflerimiz yer değişsin. N, A, Na, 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 N, Nan, Nan. A, Na, Ana, Ana. Şimdi baştan bir kez daha tekrar edelim. A, N, An, An. Harflerimiz yer değişsin. N, A, Na, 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 N, Nan, Nan. A, Na, Ana, Ana. Sevgili çocuklar, çalışmamız bu kadardı. Tekrar tekrar izleyip iyice öğrenin. İyi çalışmalar.